Merhaba arkadaşlar. Merveli Lezzetlere hoş geldiniz. Ben Merve Gülcan. Bugün sizlerle Kastamonu yöresine ait etli ekmek yapacağım inşallah. Uzun zamandır da hamur açmıyordum. Bakalım, umarım unutmamışımdır. Başarabilirim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz etli ekmek için yarım kilo kıymamız var. Kimyon, karabiber ve tuzumuz var. 2 tane soğan rendeledim. 2 tane soğan rendemiz var arkadaşlar. Ben isteğe bağlı, isteyen katabiliyor, isteyen katmıyor. Maydanoz ince ince kıyılmış bir miktar maydanoz katacağım. Ve su ilave edeceğim. Önce kıymamın harcını hazırlamak istiyorum. Soğan atalım. Maydanozumuzu, tuzu, karabiber ve kimyon ilave ediyorum. Güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Biraz da su katacağım bunun içerisine. Bunun özelliği buymuş arkadaşlar. İçerisine su katıyorsunuz kıymanın. Daha rahat sürülmesini sağlıyormuş hamura. Bakalım nasıl olacak. Biraz daha su ilave edeceğim. Hamuru için ise 3 su bardağı su, bir miktar tuz, bir tatlı kaşığı kadar tuz ve içerisine 1,5 su bardağı kadar, belki 2 su bardağı kadar aldığı kadar da su ilave edeceğim. Yani hamurunda sadece tuz, un ve su var arkadaşlar. O şekilde yoğuracağım. Şimdi bu hazır. Bu kenarda beklerken ben hamurumu hazırlayayım. İçerisine un, tuz katacağız unumuzun içine. Şöyle bir tatlı kaşığı yeter diye düşünüyorum. Çünkü iç harcımız da tuzlu olduğu için ve içerisine su katacağız arkadaşlar. Ölçsem daha iyi olacak.
Su hafif ılık olursa daha iyi olur. Şöyle yarım su bardağına koyalım. Ve yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha su istiyor. Hamur yoğurmayı şeye benzetiyorum arkadaş. Hani bir söz var ya, insanın hamurunun iyi yoğrulmuş olması lazım der ya bazı büyüklerimiz. Hakikaten öyle. İnsanın hamurunun da iyi yoğrulmuş olması gerekiyor diye düşünüyorum. O da nasıl oluyor? Onun ahlaki değerlerini biçimlendiren aileden geçiyor bence. Çünkü ilk eğitim çocuğun ailede başlıyor diye düşünüyorum. Eğer ki anne baba onun büyüme esnasında sofra adabından, görgü kurallarından, nezaket kurallarından tutun hepsini ve iyi insan nasıl olması gerekiyorsa o şekilde ebeveynlerin yetiştirmesi gerektiğini düşünüyorum çocuklarına. Çünkü hiçbir yerde ilkokula da başlasanız veya o kadar lise kitaplarının hepsini bitirdim. Açıktan okudum liseyi ama hepsini okudum, bitirdim. Dikkatlice okudum özellikle sınavlar için vesaire. Gerek üniversitede hiçbir yerde görgü kurallarını, nezaket kurallarını, sofra adabını, iyi insan nasıl olunur ve bunu hiçbir yerde öğretmiyorlar. Bunu alması gereken çocuğun temel yer ailesi diye düşünüyorum arkadaşlar. Onu çocuğa güzel aşılanması gerekiyor diye düşünüyorum. Ta ki çocuk inanın üniversiteye gidene kadar o çocuğa aynı kuralları ara ara tekrarlamakta pekiştirmesi için fayda var diye düşünüyorum. Çünkü hani Z nesli diyorlar ya, hani son nesil mi demek istiyorlar bilmiyorum ama Z nesli gerçekten birçok şeyi yarım yamalak biliyor. Bu dediğim saydığım şeyleri. Biraz daha un istiyor bu arada arkadaşlar.
Evet, biraz daha un kattım arkadaşlar. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Ve şunu konuyu da az önceki bahsettiğim konudan tekrar bahsedip o konuyu kapatmak istiyorum. Çocuk görgü kurallarını, nezaket kurallarını, sofra adabını sıçradı, hayır olsun. Sofra adabını bir ailesinden, annesinden, babasından öğrenmemişse olur ya, belki anne baba da bilmiyor bunları. Ama çocuk kendi kendine eğitebilir arkadaşlar. Yani her kitapta bakın bir sofra adabı bütün yemek kitaplarının başında yazar mesela. Çok eski bir yemek kitabı var evimizde, annemin de. Da çocukken okurdum onu. Ya onun dışında yani siz kendinize şu an teknoloji çok gelişti. Elinizin altında internet var hepimizin. Açıp oralardan bakabiliriz. Nezaket kuralları nasıldır? Görgü kuralları nedir, ne değildir? Çünkü bunlar emin olun hiçbir okul size öğretmiyor. Maalesef ki eğitim sisteminde bazı sıkıntılar var bu konuda diye düşünüyorum. Eksik olan şeyler var yani. Keşke bunun da dersleri olsa, iyi insan nasıl olunur vesaire. Onun da dersini verecek okullarda alan olarak ders açılsa. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu konuyu da böyle kapatayım. Yani insanların hamurunun iyi yoğrulmuş olanı var, kötü yoğrulmuş olanı var. Kendi kendimizi yoğurmak da, iyi yetiştirmek de biz insanların kendi elimizde diye düşünüyorum. Tamamen kendi elimizde arkadaşlar. Tabaklarımı alayım. Evet arkadaşlar, hamuru tezgahıma aldım ve burada güzel şekilde yumuşak bir kıvam alana kadar yoğuracağım ki daha iyi olsun.
Hamur yoğurmak zevkli arkadaşlar. Tabii mutfak sevdiğim için belki bana zevkli geliyor. Bir bayanın, ev hanımıysanız, ben ev hanımı değilim ama hala okuyorum, üniversitedeyim. 4. sınıfım inşallah hayırlısıyla okullar açınca tekrar gideceğim. Ama ev hanımları için mutfak alanı önemli. Çünkü hayatlarının %50'si mutfakta geçiyor bir ev hanımının. O yüzden mutfak alanının geniş, ferah, güneş alan <laughs> olması daha uygun olur bir bayan için diye düşünüyorum. Eğer ev hanımıysa eşiniz, bunu unutmayın arkadaşlar. Biraz böyle yapacağım. Daha sonra parçalara böleceğim ama öncesinde biraz dinlendirmek istiyorum. Bir 15-20 dakika kadar tekrar un kabımı alacağım. Ve orada dinlensin. Üzerine de bir şey örteceğim şimdi. Evet, üzerine varsa bir streç poşetle bu şekilde kapatayım. Sizler de kapatabilirsiniz. Bir 20 dakika beklesin. Daha sonra açma işlemine geçeceğiz efendim. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakika kadar bekledi hamurumuz. Hamurumu alacağım şimdi. Tekrar biraz yoğurmaya başlayacağım. Biraz da un katmam gerekiyor. Şöyle un sepersem. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu uzun rulo şekline getirmem gerekiyor ki parçalara böleyim.
Küçük parçalara bölmem gerekiyor arkadaşlar. Sizin hamurunuz ne kadarsa, yani ne kadar çıkacaksa ona göre parçalara bölebilirsiniz. Benim hamurum bakalım kaç tane çıkacak. Evet. 12 tane falan çıkıyor arkadaşlar yaklaşık. Bu hamur yumaklarımızı alıyoruz. Bu şekilde yuvarlatacağız önce. Biz hamur yumağı diyoruz ama Kastamonu yöresinde buna pözü diyorlarmış efendim. Pözü. Yöresel şive farkı her yörede farklı. Sanırım oklavaya oklaç diyorlardı. Tam hatırlayamadım ama sanırım öyleydi. Biraz un serpeceğim açarken. Çok kalın değil, çok da ince olmayacak. İkisinin ortası. Dengeyi bulmamız lazım arkadaşlar.
Bence oldu arkadaşlar. Orta kalınlıkta bir hamurumuz var. Benimki biraz daha ince oldu. İçerisine hazırlamış olduğumuz kıyma harcını kaşık yardımıyla sürüyorum. Kenarlarına biraz boşluk bırakarak sürmem gerekiyor ki kapatacağım oralardan. Hani böyle yaklaşık yarım santim, 1 santim kenarlarda boşluk kalması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Kenarlarına bastırmam gerekecek. Hani boş bıraktım ya, o boşlukları bu şekilde pekiştirerek kapatmam gerekiyor. Bu arada hemen ocağımın altını yakmam lazım. Isınırken ocağım biraz ısınsın, öyle koyacağım arkadaşlar. Fazla bekletmememiz gerekiyor bunu. Hemen sacda ya da böyle saç tarzı bir tavanız varsa onda da pişebilir. Bizde şey vardı, annemin devamlı kullandığı bir sacı var. Saç gibi, saç tava gibi büyük. Tava değil ama büyük tava şeklinde farklı bir şey.
Yani tavadan büyük öyle diyeyim. Teflon. Güzel ama çok güzel hamur için satılıyordu. Annem ondan almıştı. Onu kullanıyorum. Evet arkadaşlar. Daha önceden kızmış olan saç tarzı bir tepsi gibi bir şey var bizde. Bahsettiğim buydu. Bunu içerisine koyacağım şimdi. Şu an altı yanıyor ve kızmış bir durumda. Hemen hamurumu aldım ve içerisine yavaşça bıraktım. Kısık ateşte pişmesi daha iyi olacaktır. Çünkü birden yanmasın hamuru. Arkadaşlar biraz kızdıktan sonra ters çevirdim. Şimdi burasına biraz yağ süreceğim. Tek tarafa yağ sürülüyor. Sonra çevireceğim efendim. Evet arkadaşlar. Etli ekmeğimiz pişti. Şöyle alalım. Diğerlerini de bu şekilde pişireceğim. Sonra tekrar sizlere göstereceğim efendim son hallerini.
Evet efendim, bugün de Kastamonu yöresine ait etli ekmeğimizi hazırladık ve bitti. Şu an sunuma hazır. Turşuyla beraber yanına da ayran yaparak servis yapabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim biraz. Bu şekilde. Afiyet olsun efendim. Hayata dair gözlerinizdeki umut ışığı dilerim hiçbir zaman sönmesin. Çünkü umutlarımızdır bizim hayata tutunmamızı sağlayan. Hoşça kalın, mutlu kalın efendim.